Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin büyük bir heyecanla beklenen kırk dördüncü bölümünden ilk kareleri paylaşıyoruz. kırk üçüncü bölüm sonu oldukça duygusal geçti ve tabii ki bölüm sonunda hemen fragman yayınlandı. İşte kırk dördüncü bölüm fragmandan olan fotoğrafları sizlerle paylaşıyoruz. Anlaşılan bizleri yine muhteşem bir bölüm bekliyor. Herkes sabırsızlıkla yine gelecek haftayı bekleyecek. Tabii ki sizler sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için yepyeni Sen Çal Kapımı videoları paylaşmaya devam edeceğim. Tabii ki bu bölümün sizler için kamera arkası görüntülerini de paylaşmıştım. Yeniden sizler için birbirinden muhteşem görüntüler paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.